Bu trende toplam 8 vagon olduğuna göre trenin uzunluğu kaç metredir? Bakalım arkadaşlar. 8 vagon artı 2 lokomotif artı 8 vagon 2 lokomotifi birbirine bağlayan arkadaşlar 9 tane çekici olur. Yani 9 çarpı çekici. Buradan 8 çarpı vagonun uzunluğuna bakalım arkadaşlar, kök 50. Kök 50 25 çarpı 2. 25 dışarı 5 olarak çıkacaktır. Yani 5 kök 2 olacaktır. Çarpı 5 kök 2. Artı 2 çarpı lokomotif uzunluğuna bakalım arkadaşlar. Bu da 49 çarpı 2'dir. 49 dışarı 7 olarak çıkacaktır. Yani 7 kök 2 olarak yazabiliriz. 7 kök 2 artı 9 çekici, yani 9 çarpı kök 8'i 4 çarpı 2, 4 dışarı 2 olarak çıkacaktır. 2 kök 2 şeklinde yazabiliriz. Çarpı 2 kök 2 dediğimizde buradan 8 kere 5 40 kök 2 artı 2 kere 7 14 kök 2 artı 9 kere 2 18 kök 2. Topladığımızda arkadaşlar 72 kök 2 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğindedir.